Brawl Stars yeni serisi, kafanı salla. Bugün gündüz oynayacağız arkadaşlar. Diğer gibi kötü lanetleri oynayacağız. Ne oluyor? Burada vakum çekime mi oluyor? Ses kapan. Kapandı. Yine açıldı. Yine kapandı. Aga e, bugün arkadaşlar e, karakter çıkarttıracağım. Yani karakteri ihtiyacım var. Yani arkadaşlar şimdi ben bu oyunda karakter çıkartacağım. O yüzden çekiyorum. Bir alttakini açabilirsem çok iyi olacak. Bir alt. Arkadaşlar altını açmam lazım. Ee, ama ilk bakalım büyük kutu geliyor mu? Ödüllere bak. Aynen on dörde gideriz. Atlarım bir kere. Yani otuz elmasım olacak. Başlayalım aga biz hemen. Brawl Stars'ı yeni çekiyorum değil. Bir serisini çekmiştim. O da lanetliydi, çıkmıştı. Abo, abo, no, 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 no. Seni ihtiyaç etmez yazının. Ya öldürme, öldürme. Evet. Abo. Aga be. Bugünkü yapacağım şeyi yapamadık. Ne olur e, gönderecek. No, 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 no. Yine nasıl etmez? Hadi var you. Hemis. O yedinci olmuştu. Oo, herkes alay beşinde. Oğlum ben burada sekizinci oluyorum. Çocuk yedinci mi, altıncı mı, beşinci mi? Birisi oluyor ya. Hadi bakalım yolluyorum. Diyor ki e, abicim hemen hmm, Nita ile oyna. Bir, abi işte bir robot karakter, kaç tane robot karakterim var? Robot karakterle oyna diyor bir tane. Vallahi ben seni seçeyim. Tamam. Robot karakterle oynayacağız arkadaşlar. Sonra e, bir tane kutu açacağız. Ama biraz uzun yani. Biraz uzun sürebilir abi. Yani sıkıntı yok diyor.
Aga be, yine öldük. Kardeşim sen bize sonuncu mu ol dedin? Tekrar oyna. Birinci olmam lazım. Birinci. On birinci olmak için ömrüm mü çıkacak? A, kutuyu açmadan önce Allah'ım inşallah karakter gelir diyecekmişim. Woo. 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 Evet arkadaşlar, birinci olmaya çok yakınım. Çok yakınım. Bayağı yakınım ki dünya bile ağlıyor. Senden şuraya ışınlana kanka. Oğlum neden öyle bir şey yazdınız ki? Boom. I love you boy. Stumbling under board. Love you. One seven Jimmy bar. I love you boy. One seven Jimmy R. I love you. İkinci olsak bir şey bir şey olmazmış arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, benim o şeyi açmam lazım. Babaya gel. Babaya gelme sen. Sen banyoya gel, tamam. Aha biri geliyor. Vallahi biri. Hissediyorum biri geliyor. Hissediyorum biri geliyor. Arkadaşlar gece. Ha. Öyle aga sen de. Şuradan bir fake atak ya. Brawl Stars oynayana bayağı gün olmuş. Ver yiyeyim. Oldu mu? Aga. Ezine bir aç. Hadi öldüğüm uzakta. Hadi buldum. Ta arkadaşlar hemen şuradan zıpladık mı? Dalıyorsunuz böyle. Böyle dalacağız işte arkadaşlar. Böyle adam adamsan dalacaksın. İşte bunun pullarına Çınar'dan adam sözleri gelmeye başladı. Arkadaşlar öleceğimi sandım dün.
Burada hala. Nya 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 nya. Aganı be var you. Evet, bir numara olduk. Ama sıkıntı şu ki ben nasıl geçeceğim o şeyi? Kayıyorum. Bu videoda oynayacağız arkadaşlar. Bir, bir karakter bile alma challenge yok bu videoda. Ne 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 ne. Sen almadan nereye gidiyorum ben? Ha? Arayı be. Aganı where are you? Nereye gittin? Çocuk öldü. O kadar pro olduğumu kimse bilemiyor ki. O kadar bebek olduğumu herkes biliyor. Oh my God, what's the why? One, two, one, two. Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Aa, kaldım burada. Kaldım burada. İnga, inga, inga. Hepsini buralar. Aganım be var you. Böyle karakterimizi değiştirelim aga. Nita'yla mı oynasak? Hep aynı karakter olmaz. El Primo ile olalım. El Primo iyi. Aslında ki normalde El Primo beni öldürüyor. Na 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 na. Sakar malla mal ya. Boks hiç bilmez bu çocuk. Kas. Döp. Dövsene El Primo. Gücünü göster her şeye. Sancılar, tuvalete, her zaman buralar. Bana ne, e, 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 yazı bana ne, senin yanına hızı bana ne, bensiz olurum yazında sana ne. Ben de şarkı söylüyorum, haberiniz olsun. Edis şarkısını bilenler var mı? Yani beni anlamışsınız. No, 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 no.
I love you, babe. Turn just up. I love you. Ben sevineceğim mi bar? I love you. Oğlum Brawl Stars sizde çekiyorum. Çekene de bayağı gün oldu ama. Ay, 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 ay. One seven. Aga oğlum ben bir tur orada kaldım kaldım. Ya El Primo saldırır, tuvaletini yapar asla, tuvaletini yapmayı unutmaz El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Oğlum El Primo'nun şarkısı. El Primo, El Primo, El Primo, Page. Anamız tovamı la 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 la. Ami pas bam bam. Oldu oldu oldu. Amına. Canım azaldı. Canım, canım, güzel canım. Senden bir güzel bir can olmazdı zaten. Atatürk bize her şeyini veda ettiğine göre ben de her şeyimi veda edeceğim. Oğlum şu an bir komik bir animasyona benzettik. Benim savaşım bu. Buralara benim ismimi yazın. Ben El Primo. Oğlum ben de oradan şarkı söylüyorum filan. El Primo.